Ee, Sakarya'dan buraya kadar bizi ziyarete gelen arkadaşlara öncelikle hoş geldin diyoruz. Ee, ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ee, ben ve Veli SAÇILIK arkadaş Bolu Belediye Eş Başkanları adaylarıyız. Ee, arkadaşlarımız burada bizimle dayanışmaya geldiler. Ee, ayrıca teşekkür ediyoruz. Bolu e, gerçekten kameraya bakıyoruz. Ee, benim dikkatim kaldı. Ee, siyasi süreçle ilgili, buradaki çalışmalarla ilgili e, Veli arkadaşımız e, e, değerlendirsin. E, fakat ben e, ev ziyaretleri ve kadın boyutuyla e, ben konuşmak istiyorum. E, kadınlarımız burada e, çok yalnızlaştırılmış. E, bu konuda e, ben de elimden geldiğince dokunmaya çalışıyorum. Bir kadın arkadaşın yardımıyla. E, ev ziyaretlerimiz çok güzel geçiyor. E, çok e, arkadaşlarımız, insanlarımız burada çok memnun ve şu mesajı veriyoruz ailelerimize. Alternatif siz değilsiniz, biz buradayız, parti sizin yanınızdadır. Kendinizi asla yalnız hissetmeyin. Ee, o mesajda verdiğimize inanıyorum. Ee, saha çalışmasıyla ilgili de e, Veli Başkanım e, sizi bilgilendirsin. Teşekkür ediyorum.
Ben de ayakta konuşayım öyle mi?
Evet.
Oturarak da konuşabilirsiniz.
Oturarak konuşayım. Sevgili arkadaşlar, yoldaşlar hoş geldiniz. Ee, uzaktan geldiniz, dayanışma gösterdiniz. Biz de Sakarya'ya selamlarımızı yolluyoruz. Ee, bu coğrafyanın her yerinde aday olan eş başkanlarımıza, bu süreçte çalışan bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Başaracağız. Biz Bolu'dan adayız. Bolu'da aday olmak, e, işte bana hep soruyorlar niye Bolu diye. Bolu'dan aday olmak işte H D P'yi, şimdi ise DEM Parti'yi gayrimeşru göstermeye çalışıp her yerde saldıranlara inat. Burada e, biz her yerdeyiz ve karşınızdayız, meşruyuz, sizden korkmuyoruz demek için bence Bolu'da olmak ve Bolu'da bir kadın, bir erkek, bir Kürt, Türk, bir Kürt, bir, bir e, Batı, bir Doğu, bir Alevi, bir Sünni, bir e, işte iki emekçi, iki sosyalist ve iki direngen insan olarak e, dosta düşmana Adaylığımızı gösteriyoruz. Partinin politikalarını, partinin e, yerel demokrasi ve yerinde demokrasi e, alternatifini buraya da koyuyoruz ve burada öne çıkan sloganımız rantçıya ve ırkçıya e, razı olmayın, onların arasında kalmayın, demokratik alternatifiniz var, DEM Parti var, biz varız diyoruz. Halkların demokratik alternatifiyiz diyoruz. Burada e, şimdi kendimizi abartmaya gerek yok. Neticede uzun süredir saldırıya uğramış, tutuklanmış, örgütü dağılmış e, bir yerdeyiz. Ama buna rağmen sokağa çıktığımızda, insanlarla konuştuğumuzda insanların partinin buraya önem verdiğini, adaylar çıkarttığını ve çalışma yaptığını gördüğünde morallerinin toplandığını ve bir alternatif oluşmaya başladığını, bir umut ortaya çıktığını da görüyoruz. Bunun meyvelerini hemen aldık. Hem Birsen Başkan ev ev gezerken özellikle kadınlardan aldığı mesajlarla burada biz umutlandık. Hemen öğrenci arkadaşlar bize ulaştılar. Mesela dün de bizi evlerinde basın da açık, basına açık bir biçimde ağırladılar ve yanımızda olduğumu, olduk, olduklarını mesajını verdiler. Yani demek ki sahaya indiğimizde, çalıştığımızda çok bu korkuluyor, kork, herkes korkuyor dediğimiz atmosferin dağıldığını, korkunun yerine cesaret ortaya çıktığını göster, gö- görüyoruz. Aslında bunu şöyle de söyleyebiliriz. Cesaret bulaşıcıdır. Eğer yöneticiler, eğer adaylar, parti kadroları cesaretli olursa halk hiçbir zaman korkmaz ve e, bu alternatifi büyütürüz diyoruz. Şimdi bu, buranın özelinde biliyorsunuz bir, bir popülist, aşırı sağcı bir e, Tanju Özcan isminde C H P'nin adayı var. Bu kişi yapmaya çalıştığı şey, yani e, bütün düzen partilerinin en gerici, en bağnaz ve en Kürt düşmanı e, bir tarzda e, politika yapmak, göçmen düşmanı, kadın düşmanı, ne hepsini sayabiliriz yapmak. E, işte burada biz de karşısında diyoruz ki sizin yapmaya çalıştığınız, konuştuğunuzun her şeyin aksini söylüyoruz. Hepsinin karşısında kendi programımızla, yani buradaki yazan yerel demokrasi ve e, kendi sloganlarımızla e, halk, e, halk için e, bir e, siyaset yapıyoruz ve sosyal politikaları gidiyoruz. Bunu da e, dostla düşmana göstereceğiz diyoruz. Diğer taraftan e, burada sol güçler de e, demokratik kitle örgütleri de epey dağınık. E, şimdi burada adaylığımızla birlikte herkes bir şeyler tartışmaya başladı ve onlara net bir biçimde şunu söylüyoruz.
Biz e, demokrasi, demokrasiyi savunduğunu düşündüğümüz bütün insanlara zamanında hem ittifak yaptık hem beraber yürüdük. Bugün de aynı zamanda yer yer onların lehine çekildiğimiz yerler oldu. Bugün Bolu'da adayınız yoksa aday çıkarmamışsınız. Oyunuza da siyaseten desteğinize de çağrıda bulunuyoruz diyoruz. Bu bazı çevreleri rahatsız etse de aslında doğru sorulara doğru cevaplar veremedikleri için de kendi kitleleri için, içinde tartışmalara sebep oluyor. Biz bundan mutluyuz çünkü haksızlık yapmıyoruz. Yani bir partinin ya da bir çevrenin iradesini ipotek koymuyoruz. Söylediğimiz şu, biz nasıl ki bütün Bolu'ların oyuna talipsek, siyaseten desteğine talipsek, burada bulunan demokratik kitle örgütlerinde oyuna ve desteğine e, istiyoruz. Bu meşruiyette burada duruyoruz. DEM Parti olduğu için kendini DEM Parti ile yan yana görüp e, sonra başına e, böyle baskılar gelebileceğini düşündüğü için geri adım atanlara da korkmamaları gerektiğini, cesaretle e, siyaseti yapmaları gerektiğini, bugüne kadar korkarak e, bir yer, bir yol alamadıklarını söylüyoruz. E, politikayı da buradan kuruyoruz. Bence Bolu'da bir şeyleri değiştirmeye, konuşturmaya başladık. Bunun sonuçlarını almaya başladık. E, bugünden sonra da özellikle ulusal basında ve birçok yerde artık e, Bolu üzerine tartışmalar, söz kurmamız, sosyal medyada söz kurmamız e, artık daha kolay oldu. Şimdi stickerlarımızda bütün Bolu'yu donatacağız. Her yerde bizi görecekler. Onlar otuz milyon lira, elli milyon lira harcarken biz e, umarım elli bin lira bile harcamadan bu süreçte e, gerçek bir mücadele vereceğiz. E, her yere her, her yere e, sesimizi, soluğumuzu ulaştıracağız. Özellikle de e, sekiz Mart'ta bir kadın etkinliği gerçekleştireceğiz. Sonrasında burada e, siyasette ileri gelen, bizim bize dost olan, yanımızda olan dostlarla burada bir yemek gerçekleştireceğiz. Ve her akşamda, her günde dün kahvehane ziyaretine gitmiştik. Bugün e, her akşamda bir evde olup Bolu halkıyla e, ve buradaki Kürt halkıyla e, buluşacağız, gençlerle buluşacağız. Burada e, böyle şunu abartmayın, her gün böyle saniye saniye çok yoğun bir faaliyetimiz yok. Ama şurada oturuyor olmamız bile Bolu'da bütün siyasi çevrelerin bunu tartışıyor olması anlamına geliyor. A K P'liler bir tavır belirliyor, M H P'liler bir tavır belirliyor. Bize saldırıp saldırmamayı konusunda bile kendilerince bir dengeli bir politika gidiyorlar. Yani burada DEM Parti e, iktidarı değiştirebilecek bir kilit noktada yer alıyor. E, biz de bu kilit noktayı esasen Son uzatmayın. Şununla e, hedeflemek istiyoruz. Burada belediyeyi kazanıp e, kazanmak istiyoruz. Evet, ama daha çok istediğimiz şey bu seçim süreci bittiğinde burada bir il örgütü bırakmak, sağlam bir il örgütü bırakmak, halkın e, halk üzerinde genel o korku iklimini kaldırıp cesaretli, kendine güvenli bir siyaset yaratmak, diğer e, devrimci güçleri, sol, sosyalist, demokratik güçleri de e, siyaset arenasına tekrar çekebileceğimiz bir Bolu bırakmak istiyoruz. Bunu başarabilirsek bizim için bir Nisan zaferi, en büyük zafer bu olacaktır. Buradan bakıyoruz. E, belediye başkanı olmaya, eş başkanları olmaya adayız. Ama aday olduğumuz şey başkanlığın kendisi değil, esasen Bolu ekseninde söyleyeyim, Bolu'yu değiştirecek ve Bolu'yu demokratikleştirecek bir siyasetin yaratılmasında ön ayak olduğumuz için de mutluyuz değil mi başkanım? Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.